Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ceyhun ben, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine ikinci videoyla karşınızdayım. Şimdi Fas'tan geri dönüyoruz gençler. Fas nasıldı diye sorarsınız. Normal, sıradan. Birazcık sıkıntılı. Şu yönden sıkıntılı. Vardiya değişimlerinde limanda çıkış sıkıntılı. Ama kolaydı ya, hiç yabancılık çekmedim. Sadece dil bilmediğim için öyle bir sıkıntı yaşadım ama çok şükür herhangi bir, bir problemle karşılaşmadık. Allah'ıma şükür olsun. Şimdi iş atmadılar operasyoncum. O yüzden gideceğiz en yakın bir parka, parkta iş atana kadar bekleyeceğiz. Hatta bakalım internet çekiyor mu? Çekmiyor da. Çekmesin, sıkıntı yok. Velhasıl kelam öyle arkadaşlar. Haftaya nasip olursa son dorsemi atacağım. Bu hafta gidersem eğer yetişirsem Cuma'ya kırk beş yapıp öyle çıkacağım yola. İnşallah yakın yerden yükleme yaparım da Fransa'ya. İşte mazotumu alacağım. AdBlue'umu alacağım. Basıp gideceğim işte Fransa'ya. Ondan sonra ayarısıyla ile yine son dorsemi atıp Türkiye'ye döneceğim. Nasip olursa. Valla Baleria gemisine bindim. Yemekleri olsun, şeyleri olsun. Ucuzdu. Heh. Free Shop inanılmaz uygundu Baleria'da. A M L gemisinde birazcık pahalıydı her şey.
O yüzden bundan sonra Fas'a geleceğim zamanlar Baleria favorim yani. Velhasıl kelam öyle arkadaşlar. Daha gemideyiz, yanaşmadı ya da yanaştı galiba. Yanaştı. Şimdi çıkacağım, pasaporta kaşe yaptıracağım. Uf. yirmi dördünde giriş yapmışız limana. Önümdeki arabanın şoförüyle biraz tartıştım. O da şikayet etmiş beni. Şimdi konuşuyoruz da öyle eskisi gibi şey yapmıyorum yani. İspanya'ya geldiğimiz belli, yirmi yedi derece. Biraz telif yiyelim ya. Ferdi Baba'dan.
Koparma gülleri dalında,
Da kalsın. Ha, dorseyi göstereyim size şuradan.
bülbül yanmasın.
Artık görebiliyor musunuz? Daha başlayabileceğimiz için. Şöyle kapalı kasa, bu servise kapalı kasa bir dorse kullandım.
Güzel ya, bizim firmanın dorseleri gerçekten güzel. Ya eskileri de var ama bakımlı dorseler. Bu zamana kadar bir şeyini görmedim, arızasını görmedim arabamda olsun, dorsamda olsun. Evet, her defasında da hatırlatıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Like atmayı unutmayalım. Beğeni yani. Evet, gidiyoruz. Hadi önümdeki araba hadi. <laughs> Evet, yavaş yavaş gidiyoruz. Acaba ben buradan kurtarabilir miyim? Kurtarırım. Bu önümdeki biraz daha gitse. Evet, böyle dostluklar kurmak güzel ya. Tanı farklı ırktan, farklı dilden. Ben daha daha. Şimdi öndeki arabaları takip edeceğiz. Çıkışa gitmek için. Yok arkadaş, bizim firmadaki şoför önüne kıracağım. Kaza yapacağız. Evet, şimdi iniyoruz gemiden. Kazasız belasız.
Evet. Şimdi gidebildiğimiz yere kadar video çekeceğim. Salida çıkış demek galiba. Evet. Şimdi dediğim gibi şey yapacağız. Pasaportu onaylatacağız. Nasip olursa çıkacağız. Herhangi bir parka gidip yatacağız. İnternet gelmemiş daha. Ne güzel. Of. Polis ya. Nasyon, nasyonal. Polislerin bile otobüsleri var ya. Ay, ay şeyler çıkmış. Yapacak bir şey yok. Şu önümdeki firma şey firması, Fas firması. S J L. Fas'ta yaşananları anlatayım ufaktan arkadaşlar. Çocuklar tırların arkalarına atlıyorlar. Geçim sıkıntıları yaşadıkları için. Parasızlıktan yani. Onlar da tehlikeli. Yani ölseler bile kimsenin umurunda değil yani. Sadece öldükleriyle kalıyorlar işte.
Ya çok şükür başıma gelmedi öyle atlama matlama zıplama durumları. Şimdi pas- pasaportu kaşelettireceğiz. İspanya'ya girdiğimize dair. İnternetim çekseydi iyiydi ya. Acaba internetim mi bitti diyeceğim. Yok. Bu önümdeki de bir arpa boyu kadar gidiyor. Polisiye kontrol. Hemen kontrol. Saklayalım alkolü. Velhasıl kelam öyle arkadaşlar. Şu an İspanya'ya girmiş bulunmaktayız. Şimdi polis kontrolünden geçeceğiz. Şundan da bir iki duman çekeyim. Ha bayağı. Oh. Hola. Gracias. Sanki çok iyi İspanyolcam var da gracias. Olsun, ufaktan ufaktan öğrenmeye çalışacağız İspanyolca.
Gracias. Vallahi size güzel bir video çekmek isterdim de <laughs> gemiden de olsun. Evet, pasaportluk galiba bir işimiz bitti. Heh. Gracias. İşte adamı böyle beklemek öldürüyor. Ya hadi ne bekliyorsun ya? Amcam geliyor elinde bir şeyle.
Bir şey koydu. Neyse arkadaşlar, şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Abone olmayı, beğeni at, e, beğeni yapmayı unutmayalım. Yorum da yapabilirsiniz. Şu anlık Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Yeni bir video çekerken, çektiğimde.